Eray özelden attım link sana.
Apple gözlü mü?
Yok lan.
Apple gözlüğünü attın zannettim ya.
Hayır hayır, ban kaldırma taleplerini attım.
Hadi bakalım o zaman.
Haydi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim öncelikle. Mustafa 1 2 3 84 60. Bu pezevengin büyük ihtimalle Twitch şifresi de budur. Bunu çalın istiyorsan. <laughs> Evet, neden ban yemiş bakalım. Keydrop yok mu? Ananlamı. Fenerliyim galiba, biraz sinirlendim, açarsan sevinirim, sonra şimdi. Olmuyor abi öyle. Yani burada kurallar her zaman belliydi baba. Sen demek ki buna uymamışsın. Açmıyorum. Yani burada ben Fenerli olmama rağmen böyle bir şey olamaz abi. Fener'e de laf atılmaz. Galatasaray'da, Beşiktaş'a da, Trabzon'a da, anladınız mı? Böyle.
Ban yiyenlerin çoğu ya fanatiklikten ya da partiden dolayı
Ha. Böyle bir şey yok abi. Teşekkürler, sağ olun, var olun. Bu adam yarın bir gün ne bileceğiz chat'teki birine ananamı atıyorum dız yazmayacağını.
Dızcı. <laughs> İkimizin de aklına dızcı geldi ya.
<laughs> Ne alaka ya?
DLSS var adamın doymuyor. Oy DLC var mı? DLSS ne alaka ya? Var hadi 500'lük ver. Nesnesi şov yapıyor oç. Keydrop'ta 9K'lık kasa savaşı açan adama şov yapıyor dedim. Am hak etmişti eleman bana eleman bana hak et.
<laughs> Ne diyor amına koyayım?
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne yapıyorsun kanka sen ya?
Şov yapıyor dedim ama hak etmişti elemanı bana hak ettiysem eyvallah.
Banmanı elemanı. Orada ı yok. Sen niye o i'yi okuyorsun? Hak etmiş de eleman banı diyor.
Hak etmişti eleman. Pardon lan, bu benlik sıkıntıymış, pardon.
Kanka Bone ile çok yatmışsın.
Bugün alkol aldım da birazcık, kusura bakmayın.
Oo.
Afiyet olsun. Ne içtin?
Bu ne zaman ban yemiş?
Fener, Fener.
İkisinde. Tamam.
3 gün önce.
2 gün 3 gün daha kalsın. Ondan sonra şey yapın. Açıyorum banını. Time out'luk bu. Şu fotoğrafa baksana be. Maymun. Neden maymun videodaki adama yazdım? Zaten chatte bir tek ben yazmadım. Açmayın, Valo'da info verdi 5 vs 5'te. PP bak amına koyayım cross.
Adil atmış ya.
Ha bir dakika bir
Adil yapmış evde.
Cross
dakika bir dakika, sen bir de bir ara ban yemişsin. Bu ikinci banı.
Hayır.
Evet, ikinci
Evet 2012'de.
2012'de ban yemiş sen ban affı yapmışsın.
2012'de.
2022.
2022'de 12 ne ya?
Cross diyorlar bir de harbiden. Devam. Demek ki bir şey yapmıştır o.
Açmasana kanka. Ben attım.
Keydrop geç hoş. Abi vallahi saygılı adam.
Emir geliyor.
Abi vallahi saygılı adam normalde. Fakirim. Bir de abone de olamadım. Kusura bakma, Keydrop'ta 14 dolar battım.
Fakirim niye belirttin ya?
Ulan fakirim diyorsun. 14 dolar Keydrop'a atıyorsun da 10 lira bir abone olmaya mı şey yapıyorsun? Anket aç hoş. Baba. Aç yazacaktım, yanlışlıkla oldu. Kazayla iki kere yazıp bir de yanlış yazmış. Neden bana kaldırır mısınız?
Oğlu aynı yerde değil lan.
Ben inandım.
Oğlum oğlum sen
<laughs> Ben inandım.
Ben de.
galiba bu arka ahtapot amına koyayım galiba, böyle rastgele basıyor galiba bu. Bahaneye bak ya.
Real Orafage.
Anasını sikerim. Ağlayarak 31 gelir mi? Sevgili Eroş, sen yayında dedin ki bu ekip sevgilinle omuzu atsa ne yaparsınız? Ben de anasını sikerim yazdım. Sen şimdi yengeye yürüyorsun. Ben omuzu koydum. Ne dersin?
Ha bugün yemiş.
Ayıp günah ya, yapmayın çocuklar.
Evet.
Oğlum sen Allah
He.
Ayberklere falan sövdü.
Allah. Bir de kendini haklı bulmaya çalışıyor bir de ya.
Kurşun 10 lira.
Koç piç. Kaldırırsanız la benim.
Kaldırsanız da bana mı?
Aa selamünaleyküm abi.
Harbi okuyamıyor ya.
Oy bitti.
Bana mı?
Bir çıkarsan abi. Çıkar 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 çıkar. Biliyorum bunu. Alo göbek K manzara K. İlk bakışta Johnny Reis sandım.
Ananı.
Ne oluyor?
O nasıl bir gelme şekli amına koyayım?
Ne oluyor? Götünü mü vakumlatıyorsun ya?
Wow.
Ne bileyim amına koyayım ne oldu bu mikrofona ya.
Ne yapıyorsun lan Totoş? Olmadı lan oç. Abi seni çok seviyorum ondan öyle dedim. Aşkım. Kızım artık sana abi demek istemiyorum.
Abi alınma, seni seviyorum ama ananı sikeyim.
Valo ne alaka? Valo ne? Ay bonem öp GG geldi oç. Bak. Hiçbir şekilde böyle oç haricinde ya fanatiklik haricinde kimse ban yemiyor kanalda. Farkında mısınız? Sadece şunu diyoruz kanalda. Şunu yapmayın diyoruz ya. Bu kadar. Bu.
Ben az önce selam verdim. Duyuldu mu?
Ya düzgün aç am çocuğu. Bir anda sen oldum.
Selamünaleyküm o zaman.
Hani aileydik. Evet.
Vay. Selamımı da almadılar.
Aleykümselam dostum.
Ha, tamam.
Hoş geldin dostum.
Er ve ay oç saymam. Abi ne yaptım açar mısınız please? Evet. Oç görmezsem oç.
Video biter.
Oç.
Adamın ismi gördün mü? Oç Ali X Mert de.
Eray amını götün. O zaman beni teşekkür ederim bana aldığınız için. Öncelikle hayatım bitti. Kemal Kılıçdaroğlu yüzünden Bahar'da gelmedi.
Ne alaka?
Kaybetmeye mahkumuz. Eray amını götünü yaranı yalarım. Bana açmak zorunda. Teşekkür ederim. Bucuk saygılarımla Efe Yağın'la.
Ne alaka oğlum?
Hayat bitti.
Adam Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimi kaybetmesini bana vuruyor kanka. Ben anlamıyorum. Ben ne yaptım ya? Evet. Senin anan amını gelmişini sikeyim. Kanka vallahi arkadaş yazdım ya. Kaldır ya. Saygım azaldı feminist oç. Sen mi bana öğreteceksin neyin devlet sırrı olup olmadığını? Ben bu adamları istemiyorum. Böyle haddini bilmez adamlar beni savunamaz. Avukatlık soytarılık değildir. Onurlu iştir. Hakim, İskender Büyük avukat Ya sen rahatsız mısın oğlum ya?
Kanka bunu ha böyle okuman lazım. Bağırarak oku. Bağırarak. Mal. O kadar sakin okunur mu İskender Büyük'ün sözü?
Ya ne bileyim kanka ben gerçekten bir şey yapıyor zannettim ya.
Sakince okudu sözleri ya.
Sıkıyorsa kaldırma. Das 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 das. Ateşehir AVM'de bekle beni hoş. Barış bıçaklamaya geliyorum seni. Ya abi neden ban yedim? Ben Barış'ı bıçaklayana 1000 dolar dedin. Ben de trollüne böyle yazdım. Lan oğlum trollüne niye bir adama oç yazıyorsun? La oç yazma la yazma la. Bunu istemiyor sadece la. La istediğin gibi bir şey yaz, bunu yazma la.
Sıfır. İçindeki oçu açığa çıkar.
Ne oldu? Behzatçı'ya döndü bir anda ortam amına.
Abi ben kimseye küfür etmedim. Lucifer Mission Üstadımın sözünü söyledim, özür dilerim. İçindeki oçu açığa çıkar.
Öyle bir söz var bu arada abi.
Böyle bir söz var mı?
Var.
Var.
Yani var. Bir de bence birine de hakaret etmemiş. Hani içindekini çıkar demiş sadece.
Aynen bu açılır.
Yok abi kaldırmasana.
Tamam bu açılır. Yok açılır açılır. Aç. Anne ünlü oldum, ben de yazdım oç. Bak.
<laughs> Anne ünlü oldum ne alaka ya?
Ya anne ünlü oldum ne alaka ya? Oğlum bu eleman galiba psikolojisi bozuk. Bak yazmış ki Allah'ım şimdi YouTube'da ünlü olacağım, anne kızma. Anne ünlü oldum. Ben de yazdım oç. Bu neye sinirlendi bu anlık olarak, ben bunu anlamadım ya. Red.
Bugün de yememiş ki bana.
Bak bir de fotoğrafına ben Eray abim attığın için özür dilerim. Fenerbahçe'nin psikolojim biraz kötü. Affet beni bir daha atmayacağım nokta. Tamam. Bunların hiçbir şekilde açmıyorum bu arada, haberiniz olsun. Bunu da
Ben nereden sıkayım? Icardi İstanbul'dan gitmiş.
Beşiktaş soktu Galatasaray'a sokar gibi. Bunu da aynı şekilde fanatikler. Ermeyen uç. Ne? Ermeyen uç.
Vermeyen yazacakmış sanırım. Ermeyen olmuş o V'yi yazarak.
Ada Eren ne yazmış ya? La bıç vereyim mi dedim. Ben de ne anlatıyorsun amına ya? Açarsan aç, açmasan ben yeni hesap açarım amına koyayım.
<laughs>
Ama açık sözlü.
Adam diyaloğa girmiş ya kendisiyle konuşmuş cevap vermiş.
Bu pezevengi bulursanız da bir daha. Bunu bir daha bulun. Bunun her hesabını banlayalım bunun, tamam mı? Senin ebenin amına koyayım Eray. Eray aç lütfen. Ayberk beni tanıyor. Ben taksici Sercan'ı tanıyor. Buradan selam. Ya Resul ne diyorsun ya? Oğlum Resul sen psikolojisi bozuk bir insansın ama bak. Mitrey'inde drop sorunu yok.
Abi bir şey diyeceğim.
Eray
Taksici karşına gelip oyun Minecraft yazıyor.
İnanmayacaksın ama bu olay da gerçek.
ne olayı?
Sercan abi Twitch izleyen siz izleyen bir taksici bulmuş da.
Ya Resul abi mi?
Olabilir yani bu.
Abim mi vardı? Büyük mü?
Ya o kadarını bilmiyorum. Ben duyduğumu söylüyorum sadece.
Ya Resul veya abi.
Oyun Minecraft.
Sen niye benim ebemi sikiyorsun ya?
Eben değil, eben değil. Senin ben yazacakmış, eben olmuş. Senin ben amına koyayım olacak o.
Senin ben amına koyayım Eray.
Evet senin ben amına koyayım Eray demiş.
Ebene değil sana.
Sana söylemiş.
Taksici bana niye sövüyor ya? Korsan taksici mi?
Sana söylüyorsa aç lan aç aç.
Isaac taksici mi bu? Şey korsan taksici mi?
Ya abi bu mu bilmiyorum da öyle bir olay var yani.
<laughs> Ne
Harbi böyle
Yok korsan değil öyle kullanmıyor
alakalı?
Korsansa bunu şey yapalım ya.
bizimkiler öyle.
Hayır normal taksici ya. Siz falan tanıyormuş, izliyormuş.
Su tanıyor mu? Su tanıyor mu dedin sen?
Bum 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 bum.
Hayır Sercan abi
Sizi dedi sizi. Sen iyi misin bugün?
Ha.
aynen size.
Kafam iyi.
Bugün bir şey ya.
Her şeyi yanlış anlıyor.
Bone bak 3 gündür sende kalıyor. Amına koyayım anası sikildi Türkçenin senin.
Tamam bunu da direkt. Banana koydum, aç artık yayın.
Oo.
Eray küfür edince ben de serbest sandım, kusura bakmayın.
İnsanlar her şeyi yanlış anlıyor.
Paramı ver, paramı var oç. Önce bir kralım Eray şahsi bir küfür değildir. <laughs> Şahsi küfür değil diyor. Bir yayında PS3 tarihine kayboldu. PS5 4 alın dedi. Ben de param ve oç yazdım gibisinden yazdım. Eğer yanlış anladıysa özür dileyerek modların ve Eren'in inisiyatifine kalmış bir şey açmaya da bilirsiniz.
<laughs>
Teşekkürler. Paramı var oç.
Yanlış yazılan her şeyi doğru okuyor. Doğru yazılan hiçbir şeyi doğru okumuyor ama.
Tamam evet kanka.
Hiçbir şey anlamadım.
Uydu o. Ne oldu oğlum
Aynı şey yazınca ban
CHP'yi
sinir oldum.
oldu.
desteklediğim için ban yedim.
<laughs>
Sen gerçekten ondan mı ban yedin? Bir bak bakalım bir. Malo seni.
Aman
Allahsız oç.
Ne?
Abo.
Rami Can demiş.
Beni banlamasın oçsun nokta. Vallahi bir daha yapmayacağım.
Pişman oluyorlar ya bir de.
Mami. <laughs> Kurtarır mısın Mami?
Ananı sikince ben şaka amaçlı. Ayberk Baba'nın burun deliklerini yalayayım.
<laughs> Oğlum manyak mı bu adamlar geliyor mu?
Bence psikologların Twitch'teki chat'teki böyle ban yiyen insanların veya bazı insanların incelemesi lazım. Çok güzel bir yol kat ederler diye düşünüyorum ben. Gerçekten bak çok ayrı bir dünyaları var bu insanların. Orospu çocuğu gay. Abi valla sana demedim.
Evet yalan.
Mr. Beast videosunu izlerken oradaki trans orospu... Ya bu ne demek ya? Bu ne demek ya kanka?
Hey.
Bu ne demek ya? Yüz su mu yıkamıyor 3. Lafın gelişi demişti. Bana kaldığımız fatura 100 TL geliyor dedi biri bana. Niye bu kadar gerginiz ya? Bu ne orospucu? Kardeş küfür bile etmedim. Orospu bir de küfür diye bence şu sıktın amına yazısından gerçekten sıkmış adam olan kaldırır.
Savunmaya bak.
Ne?
Hiçbir şey anlamadım yine. Devam. Red. Boboç. Abi yapma atma izmaritlerinizi geri alamazsın.
<laughs> Ne alaka amına koyayım?
Fotoya baksana bir. Ben bu adama ne diyeyim yani şu an? Karı 2K oldu, karı fena mi? Niye ban yedim ben? Ross. Ha, bu büyük ihtimalle chat'e gidip şey yapmış. Tamamdır. Koç. Tamam. Devam. 4 reklam ne hoş? Red. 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 Order hoş mu? Şimdi soru sormuş.
Ümit Özdağ
Lan evet
Sonra ara order'ı.
Şako main'li.
oğlum çok muallakta bir durum bu amına koyayım.
Order ara.
Order gelsin. <laughs>
Ama buradaki notunu nereden kırıyorum? Soru işareti koymamış. O yüzden bu soru olarak kabul etmiyorum ben bunu. Red. Ne sövüyorsun la oç? Abi Eray abiye sövüyordu. Bir an hata yaptım. Ben de onu sövdüm. Özür dilerim. Lütfen açın açmazsan orada canınız sağ olsun.
18K leşsin leş. Oğlum ben ne ara banlandım yapmışım bir cahillik, sorry bro afola. Bu niye böyle bir şey demiş ya?
Ne? Neye 18K leşsin leş demiş ya?
Abi 2020'de banlanmış zaten bu
Bu arada bu
Ben
2022'de.
ban affında açılmamış ha.
Aynen açılması lazım.
2022'de 18K izlenim hocam ona mı yazmış acaba?
Senin şey yayın olabilir mi?
Ney?
Üf, cinsel.
Yo, Eylül bu.
O değil mi?
Değil. Bu cross şey bu bana açılmadı, açılmamış mı bunun bana?
Açılmamış.
Evet.
Ya hadi açıyorum.
Açılmamış ban aslında.
Hayırlı olsun.
Tamam. Evet.
Bilinmeyen kim lan?
Verme reklam o karayın amına koyayım demiş. Abi özür dilerim, bir daha söylemeyeceğim. Banımı açar mısınız? Açmasanız da izleyeceğim. Thank you. Tamam, hadi reddedelim. Boşları bir bekleyin.
Siz hangisini diyorsunuz? Devam mı?
Keep going on.
Keep going.
İyi dedi, iyi dedi.
<laughs> Oğlum bu ülkenin oldu amına.
Siz
Sen geri zekalı mısın ya?
Oha be oğlum. Bu ban açmasana bunu.
Bu chat'teki insanları genel olarak böyle şey yapan bir insanlardan sanırım. Rahatsız bu. Böyle bir am bekliyor bence bu.
Salak bu direkt.
Reklam aç. Abi kaldırın lo.
Keep going on.
Orası komik değil dayı. Bilerek random şeklinde yazmıştım oysa ki Taci dayı komik değildi neyse. Bir de trip atıyor bana. Bir de bana trip atıyor. Ben sanki pıt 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 modlar yiyorsa banlayın. Özür. Efe anan. Devam. Esat Oç. Oç Partisi. Bak geliyor hala. Orospu çocuğu Eray Dipsi. Bak bir de abonem abi bu benim. Bak bak abonem bir de bu.
Şüpheli kullanıcı yasak değil.
Şüpheli kullanıcı yasak derdi.
Şüpheli kullanıcı yasak delme.
Fotoğrafa bak. Fotoğrafa baksana bir daha.
Fotoğrafa bak bak.
<laughs>
Seni Twitch diyor ki yani ya git amına koyayım diyor artık ya git ya git git. Sağ uç. Hani açmıyorsun lan yayın yap, la yapançı oç şaka. Ben de bundan sonra oç diyeceğim. Chat'teki bazı arkadaşlar şaka diyeceğim o zaman. Olur mu? Tamam bu da aynı şekilde.
Lan oğlum.
Bunu Ali Koç görürse büyük ihtimalle vurur bunu. Kimmiş bu? Jardin 29. Tamam. Bu da aynı şekilde. Bu da aynı şekilde. Bu da aynı şekilde. Bir de abonem bak. Kaç aylık abonem? 3 aylık abonem.
Ama bu yüksek gitme şey anlamında. Fenerli o da sinirlenmiş.
Umurumda değil. Sövülmeyecek abi. Hiçbir takıma. Evet.
Silver 1 ne orospu? Kim Silver 1 ya? Bizden birine mi demiş bunu?
Hangi günde bu?
Ben değilimdir.
Bizden birine söylemiş.
Barış veya Order geliyor aklıma.
Ananın çiçeğini Teletabi'nin antenlerini sokar, göbeğindeki televizyonu ulusal porno yayın yapmasını özgürlük heykelini yanmayı meşalesini sikerim orospu çocuğu.
Niye? <laughs> En üst yazma.
Enes Batur süngür sikiş.
<laughs> Abi ya bana kaldırır mısın? <laughs> Yazmış ya.
O GTA var 3 Eray. Abi vallahi Twitch kullanmayı bilmiyorum. Lan gerizekalı, senin Twitch kullanmakla alakalı yok.
Alaka amına.
Sen gerçi sığırsın demek gündelik hayatında.
Eray.
Sen bir kafeye mafya girerken şey mi diyorsun?
Eray.
Selam hoşlar falan mı diyorsun ya? He?
2022.
Aa.
Açmayacağım bunu, bu gelmesin ya.
<laughs> Tamam. Söylemedim.
Bu da aynı şekilde. Devam. Cani Oç. Bu da bana sövmüş galiba.
Ne oldu acaba yani?
Yine ne oldu amına?
Yüksek ihtimal GTA'da.
GTA'da köpeğe vurmuşsundur GTA'da.
Yine ne yaptın acaba ya?
Komik mi Oç? Oç haricinde
Oğlum ya oçtan
Niye ayrı?
böyle beni...
ya da spamdan yani.
Abi bir şey söyleyeceğim. Benim normalde eleştirenleri de banlamayalım bu kanalda. Yapıyorlar onu bazı şey kanallarda.
Abi o randomda bir sövmüş gibi sanki.
Demiş. Korktum orospu çocuğunu izliyoruz. Bak. O Eray ya. La ne yaptık ki?
Nasıl bir kafa amına koyayım?
<laughs> Psikopatlar ya.
20 tane daha bakacağım. 20 tane bir tane o çıkmazsa chat'e 1000 lira vereceğim bugün.
Başladık mı?
Başladık. Bitti.
<laughs>
Hoş numaralı saç ne amk? Eray askerlikle alakalı konuştum. 3 numara saç yerine 3 numara saç dedim. Ben de 3 numara saç ne amk yazdım. Ben 3 numara saç diye bir şey dedim mi?
3.
3 oç.
Bence senin dilin sürçmüş olabilir.
Şunu
Oç numaralı saç demiş olabilirsin.
Ben böyle bir şey hatırlamıyorum ama.
Eski mesajlarına bak.
Hadi bakalım, tamam kaldırdım. Evet.
Yedirdi bu sefer.
Ne kadar pislik çıktı lan sen kinci oç. K-Drop'ta Eray kaybedince Eray'ı yenen adama yazmıştım. Galiba biraz fazla sinirlendim, bir daha olmaz. Abi onlar da bir yayıncı ama şimdi ben onları banlamazsam böyle bir mantık yok, anladın mı? O zaman herkese sövelim biz. Açalım burada o zaman. Hiç sevmediklerimizi de onları da bunları da. Evet.
Red. Kaç tane baktım ben? Elimde 400 saattir rast hesabı var.
7 falan.
Tamam. Durduk yere ban yedin. Tamam. Red.
Durduk yere diyor ya bir de.
Malamk. Rast yani Eray'ın bindiği helikoptere helikopter bendim. Eray'ı kucağımda hissettim. Bir bağım var. Yani bana açın lütfen. Ne diyorsun ya?
Bilinmeyen kim la bizde?
Hmm.
Ban yemiştir birinin hesabı.
Ben timeout atmışım bu arada.
Bilinmeyen kim banlamış?
Şey, bana yiyen bir kişi var aramızda.
Tamam, Adil vardı, şey vardı.
Ya.
İyi de adil olamaz ki.
Bilirsin.
Barış'a sövmüş. Son 5. Eray ya. Tamam. Ben burada bir şey göremiyorum. Kasa açmayan hoş. Abi şaka. Beni banlayın lütfen. Tamam. Tamam. Bonoç. Eyvah.
Oğlum Niyazi abi sövmeyin lan.
Şişkoç.
Ay belki ay.
Gaben'a sövmüş. Şimdi Gaben da hak ediyor ama.
Oğlum çocuk seninle totem motem yapmış lan.
Kaç gündür banlı bu?
Yukarı bak.
Onu time out çevirsin, değil mi?
Time out ona atın bunu o zaman.
Banlanma zamanı yazıyor yukarıda.
Gaben bak.
4 gün önce.
Gaben haricinde başka biri olsaydı şey yapardım.
Ne?
Banlardım. Kim geldi ya?
Ne oluyor amına koyayım lan?
Barış. Barış geldi.
Televizyon sesi mi geliyor?
Red mi ettim onu? Onu açsanıza Maxers. Bak fotoğrafına bak.
Neydi la onun?
Bak gel yaptığı şeylere bak bak.
Bir de aşağıda yazdığına bak.
Niyazi küçüğüm, sekste güçlüyüm.
<laughs>
Bu yeni olay mı o zaman? Niyazi küçüğüm, sekste güçlüyüm bundan sonra. Siz delisiniz ya. Ananızı bacın. Abi valla Porçi Zero short'tan herkes yazınca ben ya yaz. Ya kim öyle bir şey yazdı ya?
Herkes.
Herkes. Anan amına koy. Aa, Khontkar abinin bunu demeseydi açıyordum.
Hayır.
Bunu demeseydi açıyordum. Oğlum ananızı. Kanka ben kapatıyorum, ben darlandım. Bunların hepsini reddetsenize. Valla ben böyle bir şey görmedim ya.
İşte bu adam bu yüzden banka.